Buyurun.
Şaka yapıyor olmalısınız.
Affedersiniz.
Siz Elon Musk'sınız.
Öyle miyim?
Ş- şey, burada ne yapıyorsunuz?
Bulaşık. Yıkıyorum. Ben hindi kuyruğundaydım. Ama sosu fazlaca cömertçe koyduğum için rütbem düşürüldü.
Vay canına. Sizi tanımak gerçekten bir onur. Ben e, şey, Tesla ve SpaceX'iniz, e, e, tüm şirketlerinizin büyük hayranıyım. Ben Howard Wolowitz, Caltech'teyim.
Tanıştığıma memnun oldum Howard. Buraya gelip daha az şanslı olanlara yardım etmek harika bir his, değil mi?
Evet, kesinlikle. İnsanlara iş yardım etmekten daha güzel bir şey yok. Bunu Uluslararası Uzay İstasyonu'nun güvertesinden dünyayı izlerken fark ettim. Orada iki ay boyunca yük uzmanı olarak bulundum. Bu işi yapmaya M I T'de eğitim almış bir mühendis olduğum için hak kazandım.
Ben de sosu fazla koyuyorum sanmıştım.
Üzgünüm. Sadece sen sensin. Ve gerçekten beni evlat edinmeni istiyorum.
Şükran gününde buradaysan muhtemelen iyi bir insansındır.
Eşim de gelmek zorunda kaldı.
Bir gün tekrar uzaya çıkmayı düşünüyor musun?
Bu bir iş teklifi mi? Çünkü gerçekten Mars'a gitmek istiyorum. Tabii eşimi de götürebilirsem. Neredeyse hiç yer kaplamaz. O aslında el bagajı gibi.
Henüz o noktada değiliz ama her zaman mühendislere ihtiyacımız var. O zaman sana e-posta adresimi vereyim. Çok iletişimde kalalım.
Teşekkür ederim.
Ah bak, birisi balkabağı turtasına neredeyse hiç dokunmamış. Benimle paylaşmak ister misin?
E, e, bir evsizler barınağında. Elon Musk'la kısmen yenmiş bir dilim. Balkabağı turtası mı? Kesinlikle isterim.